Merhaba, ben Elif Sidar, bütünsel sağlık koçuyum ve bugün size kas ve eklem sağlığımızı destekleyecek birkaç bilgi vermek istiyorum ve onun yanı sıra yine kaslarımız ve eklemlerimiz için faydalı olabilecek ve fibromiyalji gibi, romatizma gibi, kireçlenme gibi durumlarda sağlığımızın iyileşmesine yardımcı olacak ürünlerden bahsedeceğim. Şimdi eklem sağlığı dediğimiz zaman bunu aslında çok geniş bir konu bu. Ve bunu biz Ayurveda'ya göre özellikle üçe ayırabiliriz. Vata tipi, Kapha tipi ve Pitta tipinin farklı eklem sorunları olabilir. Bugün benim bahsedeceğim Vata tipi eklem problemi. Malum Vata sezonundayız. Yani ne demek bu? Sonbahar mevsimi. Kuru ve soğuk enerjilerin daha ziyade artışa geçtiği ki bunlar Vata tipinin özellikleridir. Bir mevsimde yaşıyoruz ve buna göre beslenmemiz ve buna göre bedenimize bakmamız gerekiyor. Ne oluyor bu durumda? Vata enerjisi eklemleri temsil eder. Eklemlerimizde ağrılar hissedebiliriz. Kendini daha çok hissettirebilir bize eklemlerimiz. Gaz ve şişkinlik problemleri olabilir. Ve bütün bunların aslında sebebi bütün rahatsızlıklarda olduğu gibi sindirim sistemimizin iyi çalışmamasından kaynaklanır. Çünkü sindirim sistemimiz iyi çalışmadığında vücudumuzda toksinler oluşur ve bunlar bizim zayıf bölgelerimize yerleşir. Bu mevsimde de Vata tipi eklem sorununda da bu toksinler gidip bizim eklem dokularımıza yerleşip onlara zarar verir ve ağrıların ortaya çıkmasına sebep olur. Vata tipi eklem probleminde iltihaplanma olmaz, inflamasyon olmaz. Bu pitaya aittir. Dolayısıyla kuruluk ve soğukluk hakim olduğu için eklemlerimizden çatırtılar geldiğini duyabiliriz. Bu hem hareketsizlikten, eklemlerimizi çalıştırmadığımız, dolaşımımızı arttırmadığımız için ortaya çıkar. Hem de kuruduğu için, yeterince yağ almadığımız için ortaya çıkar ve ısıtmamız gerekir. Sıcak tutmamız gerekir kendimizi. Buna göre beslenmemiz, daha yağlı, ılık, sulu yiyecekler tüketmemiz gerekir. Bu ayrı bir konu. Beslenmemiz çok önemli. Tabii ki fiziksel egzersizlerimiz çok önemli. Yürümek dışında, yürümek faydalı olabilir ama yürümek yeterli değildir. Bütün vücudumuzun bütün bölgelerini dengeli bir biçimde çalıştırmamız gerekir. Bu konu çok uzun bir konu. Danışmanlık almak isteyenler bana ulaşabilirler ve burada size önereceğim bir muhteşem üçlüden bahsetmek istiyorum. Hazırladığım aromaterapik yağları biliyorsunuz. Bunları sagenaturel.com sitesinde ulaşabilirsiniz. Biberiye ve susam yağı.
Bu ikili bizim eklem sağlığımızı korumak için, dolaşımı arttırmak için ve ağrıları gidermek için kullanabileceğimiz bir settir. Bunlar biberiyeyi sadece koklamak üzere, astım için, bakteri ve virüslerden solunum sistemimizi korumak için, nefes darlığı için, soğuk algınlığında, grip enfeksiyonlarında kullanabildiğimiz gibi susam yağıyla birleştirdiğimizde, susam yağı bu arada, 10 damla susam yağına 2 damla biberiye karışımını katarak eklemlerimize, göğsümüze sürerek, ayaklarımızın altına sürerek gece yatmadan önce fayda sağlayabiliriz. Ve bunun dışında bu paketin içinde uzun yıllardır verdiğim ve kullananların bana dualarını gönderdiği sağ olsunlar bir üründen bahsetmek istiyorum. Bu bir terapi, sıcak ve soğuk kullanılabilen bir terapi yastığı. Bunu mikrodalgada ısıtıp boynunuza yerleştirdiğiniz zaman, boynumuz bizim çok hassas bir bölgemiz, çok narin bir bölgemiz ve onu iyi korumamız gerekir. Boynumuza sıcak yastığı yerleştirdiğimizde adeta başka bir diyara gitmiş gibi olabiliriz. Sadece boynumuz için değil, bunu ısıtıp yine belimize koyup oturabiliriz. Omuzumuza koyabiliriz. Eklem. Bunun farklı modelleri var. Şu anda üretimde değil, üretimde olan tek bir model var. Ama bu fibromiyaljisi olanlar için, kireçlenmesi olanlar için, gripte, soğuk algınlığında ve stres semptomlarını gidermek için kullanabileceğiniz çok özel bir ürün. Bunun özelliği içinde tahıl olması, mikrodalgada ısıtıldığında nemlenmesi, pamuklu kumaşta tahılın nemlenerek ısınması. Bu çok daha faydalı bir hale getiriyor bu ürünü. Adeta bir fizik tedavi uygulamış olabilirsiniz. Çünkü ömür boyu fizik tedaviye gidemezsiniz. Ömür boyu dizinize ilaçlar, iğneler yaptıramazsınız. Genel olarak kendimize iyi bakmamız gerekiyor. Kendimizi tanımamız, semptomları iyi tanımamız ve yapacaklarımızı bildiğimiz zaman sağlığımızı korumamız mümkün olacaktır. Mikrodalgadan çekinmeyin. Sırf bu ürünü kullanabilmek için mikrodalga alabilirsiniz. Çünkü bunu yemiyoruz. Sadece ağrıyan bölgelerimize koyuyoruz. Rahatlamak için kullanıyoruz. Bunlara sagenaturel.com sitesinden de ulaşabilirsiniz. Yediklerinize dikkat etmeyi unutmayın. Ve hareket olarak da en azından eklemlerimizi hareketlendirmek için her gün sabah kalktığımızda eklemlerimize rotasyon yaptırmayı unutmayalım. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.